Gördüm orada.
Yürü al.
Şunu tut kızım. Ha, şeyin altına sakla. Gel bulalım anneciğim, ikimiz de o da gelsin. Dur anneciğim, bak burada bir tane mantar var anneciğim. Bak görüyor musun? Doğa kuş. Şimdi şöyle yapalım, gör. Aa! Minnoşum saklanmış buraya, gördün mü mantarı kızım? Allah. Of, efsane güzel. Hiç kurt yok ve turuncu mantar.
Turuncu değil.
Sevgilim turuncu burası.
Yok.
Doğa kuş. Tut anneciğim.
Temizleyip atın sepete.
Dur. Hadi bir tut kızım. Tut. Babana göster. Göster babaya.
Bir tane daha var orada yalnız.
Gerçekten mi?
Hiç bakmıyorsun.
Ben gerçekten görmüyorum. Nerede? <laughs> Koy buraya, koy.
Ya şuraları bir eşele ya.
Var dediğin halde bile gör.
Ha.
Aa, doğa kuş. Bir tane daha küçücük anneciğim.
Bu dün var ya doğa kadar bebekti yani.
Şimdi büyümüş.
Aynen.
Biz gelene kadar. Doğacığım. Allah, bunu kökünden kopardık ama. Bunu buraya tekrar atalım.
Bunun etrafını eşele. Eşelesen kesin buluruz yine.
Ha.
Tabi.
Şurası belki.
Öyle eşelersen mantarı parçalar.
<laughs> Yok artık.
Yok mu?
Yani ben göremiyorum varsa.
Eslem önce elinle elinle şeyleri ayıkla. dört beş tane var orada. Heh. Şöyle ayıklayalım şunları. Güzelce. Heh. Dur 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 dur.
Heh. Al bunu kökünden. Heh. Çal bıçağı. Elini değme. Heh, tamam. Aferin kız sana. Şunu da al gel. Ver. Şöyle koyalım. Onu da al. Aferin. Heh. O kurtlu ama bak onu at. O tamamen kurtlu. Şunu da al canım.
Dur yavaş yap Eslem, elime kesiyordum az daha.
Yavaş. Aynen elini, diğer elini boşta bırak. Bıçağı şey yapma. Heh, al bunu da. Heh, tamam. Aferin kız sana. Dörttürük.
İlk şeyden kes.
Kesin şuralarda da vardır gençler.
Aynen olabilir.
Aa, iki tane.
Hı, kaç taneymiş?
İki.
Üç tane. Daha bir tane de şurada var. Dört. Bir de şurada koçak var.
Hatun teyze küçücük doğaya göre.
Beş. Dur kızım.
Bebek mantar.
Doğa. Ben şunları atayım, kutlu mu?
Kızım buradan bak. Buradan bak.
Değil değil.
Doğa.
Koy koy. Tamam oradan bak anneciğim. Bak oradan.
Bu?
Şurada da var.
Doğa.
Doğa dur. Kurtlu ama ayıklarız sonra.
Doğa dur.
Tamam anneciğim dur.
Atayım mı?
Hı hı. İçine koy.
Teyze şu bıçağı versene bir.
Bak şurada da var.
Bıçağı ver bıçağı. Bıçağı ver bıçağı.
Dur kızım.
Bir tane ben koparayım mı?
Şurada var bir tane.
Hadi onu da Eda alsın.
Abla koparayım.
Ha, şurada bir tane daha var.
Onu ben koparayım.
Tamam onu da Eslem koparsın.
Yani bu şeyin altı, çalının altı hep dolmuş ya bak, öyle
O da yarılmış.
Evet.
mi?
Bunlar da elime batıyor ya.
Batar. Gel Eslem.
Yarılmış şu.
Gel Eslem. Ona biri ayağını basmış da o yüzden. Dibine çalacaksın.
Sen, sen yapma anneciğim, sen bulamazsın sen.
Dibine çal. Heh, kız.
Teyze şunun yarısı şöyle yarısı şöyle.
İleriden. Heh, heh, tamam.
Bir şey olur mu?
Olmaz olmaz. Kalk anne. Kalk, sen bulamazsın ya.
Al bunu da Eda koy oraya.
Bir de doğa kuş almak istiyor babası.
Ver.
Gel şurada koçak var, onu alsın.
Elime battığında elimi kanatmış.
Atma öyle yukarıdan.
Bir şey olmaz.
Yukarıdan atmayın. Yavaşça koyun. Yukarıdan atmayın.
Bak orada koçak var, rahatça alın.
Doğa kuş gel. Bak anneciğim. Yavaş kızım, yavaş yavaş gel. Evet, hadi bunu çıkartacağız anneciğim. Kaldır Doğacığım. Hadi. Kaldır babası, çek.
Al kızım hadi. Al sen al. Alttan tut al. Şöyle şöyle yap şöyle. Şöyle tut al.
Yap anneciğim.
Hah.
Hı, evet öyle.
Hah, al al al. Al.
Aa, alkış da alkışa.
Aferin sana.
<laughs> Sepeti nasıl fırlattı?
Sepete de aynen çok güzel fırlattın Doğa kuş.
<laughs>
Tebrik ediyorum seni. Na, ne buldun sen?
Kabarık olduğu için buldum. Dur.
Vallahi tebrik ediyorum seni ilk defa.
Kendi başıma buluyorum.
Bu sene ilk defa. Hem de kanlıca.
<gasps> Evet.
Ver bıçağı canım.
Dur.
Dur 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 anneciğim, o öyle değil kızım.
Kes doğa alsın. Kes doğa alsın.
Al anneciğim, çıkar çıkar orada.
Çıkar kızım. Sepetimize at. Al.
Dur şurasını temizleyelim Doğacığım.
Ver doğaya, sepete atsın.
Sepetimize koy anneciğim yavaşça. Yavaşça koy ama, tamam mı güzel kız? Yavaşça koy. Evet, aferin kızıma.
Aferin. Akıl topağım benim.
Şu tarafa gidelim mi?
Burada vardır sanki daha da, değil mi?
Ya burada o...
Dur şurada bak.
Ama
Ver.
Doğa kuş.
biri o, biri de şu.
Bir tane de burada varmış.
E sen böyle kopartma.
Dur dur dur, bıçakla kopartalım teyzeciğim.
Bıçakla. Bak kökünden şuradan bak.
Kopartalım.
Dur.
Hah, kopar.
Şuradan kopar.
Al, doğa kuş alacak oradan.
Doğa kuşu.
Hayır, al anneciğim.
Dur şurayı alalım Doğa, dur. Ver.
Kes, doğa alsın oradan.
Dur dur. Ablacığım kesin.
Al Doğa.
Kes dibinden. Hah. Al Doğa.
Doğa al.
Doğa şunu çıkar kızım buradan. Çıkar anneciğim.
Ver Doğa onu bana.
Doğa al ablacığım hadi bunu.
Ya da al sen koy buna Doğa.
Al kızım o mantarı.
Doğa koy buna, koy buna.
Sepete koyduk. Çıkar onu anneciğim oradan.
Doğa.
Tamam.
Doğa.
Bak orada da var Doğa.
Tamam, vurmana gerek yok.
Eslem öyle vurma, yarılıyor.
Hah.
Oh.
Aferin.
Oo, aferin benim kızıma, koy.
At buraya.
Bıçağı versene bana.
Ah doğa kuş, bir tane daha mantar var anneciğim. Kopartalım hadi gel. Dur. Kaldır kızım.
Doğa kaldı.
Kaldır minnoşum, kaldır.
Sen mantarı al kızım.
Mantarı kaldır kızım. Al oradan.
O.
Yalancı kanlıca.
A.
Aynen, o yalancı kalmayacakmış.
C.
Yalancı kanlıcaymış kızım.
Tım.
<laughs> Olsun, at doğa kuşum.
At onu geri at Eslem.
Ah burada var bir tane daha.
Yere. Yere mi?
O da yere at. Yalancısı.
Kaldır anneciğim, o da mı yalancı?
O da yalancıdır muhtemelen.
Evet.
Aynen.
Kandırmışlar bizi doğa kuş bunlar ya.
Yine mi atayım?
At.
Hadi yürüyün.
Hadi yürü mekana gidelim.
Abla atsana mı ya?
Abi sen
Evet, burada üç dört tane birden bulduk arkadaşlar. Bakın hepsi de yeni çıkmış. Maşallah. Bir tane de burada var. Toplam dört tane. Şuralara da bakalım. Etrafına. Etrafı etrafında da olabilir. Yani olma olasılığı yüksek. Bazen üzerine basıyorum yani. <laughs> Ama şu an yok.